Evet, Sayın Başkan ve kıymetli heyetimizi sizleri selamlıyorum. Ben Adıyaman Belediye Başkanıyım. altı Şubat'ta büyük bir yıkım yaşanmış bir kentin belediye başkanıyım.
とまずですね、こちらの方々を挨拶したいと思っています。私、アブドラマン・tutdere、あの、アデヤマン市長でございます。えっと、ろく、にがつのろくにちにあの大きな災害にさらされて、破壊されている都市の、あの市長さんです。
Konuşmama bir teşekkürle başlamak istiyorum. altı Şubat'ta depremin hemen sonrasında biz Adıyaman'da, Maraş'ta, Hatay'da, Malatya'da Japonya'dan gelen arama kurtarma ekiplerini görmüştük. Hem arama kurtarma sırasında Japon hükümetinin vermiş olduğu destek hem de sonrasında JICA aracılığıyla yıkılan kentlerin yeniden inşası sürecinde vermiş olduğunuz destek için heyet adına sizlere teşekkür ediyorum.
えー、私はまずですね、感謝の気持ちを表したいと思っています。アデヤマン、マラシュ、ハタイ、そういうところにですね、地震の後にあの手を伸ばして、あの災害の時に助けていただいているということには、まず感謝しています。政府の後にジャイカもいろんなことで私たちにあの支援して助けているということにも、あの日本政府ともにあのジャイカに関しても感謝の気持ちがいっぱいです。
Japonya hem deprem illerinde hem de Türkiye'de büyük güven duyduğumuz bir ülke. Japon halkı da büyük dürüstlüğüyle tüm Türkiye'de tüm halk tarafından takdir edilen bir millet. Deprem süresince göstermiş olduğunuz dayanışma gerçekten çok anlamlıydı.
と日本ですね、地震に対してはかなりあの優れているところ、技術を持っているということと、あと、プラスですね、日本の国民、国民のですね、正直というところが、すごく、あの、皆さんの知っている、誰でもご存知のことですね、トルコでは。で、はい、
Bu toplantı ve bundan sonraki çalışmalar da hem Türkiye'deki halkımızla Japon halkı arasında hem devletlerimiz arasında dayanışmanın daha da büyümesine sebebiyet verecektir.
この会をですね、あの、お機にして、お互いの国民の近寄るということと、えっと、お互いに助け合うということの、あの場にしたいと思っております。
JICA'nın ve Türkiye Belediyeler Birliği'nin bu tür çalışmalarının bundan sonra da devamını diliyoruz.
ジャイカともにですね、トルコの市町村のグループのお互いの協力体制の存続、あの継続を望んでおります。
Biraz önce Sayın Başkan konuşmasında sanırım inşallah tercümede bir hata olmuştur. Sadece Maraş'ın inşası ve yeniden yapılanma sürecinde bir çalışma program yürüttüğünü söylemişti. E, halbuki aslında Maraş depreminde her ne kadar merkez üssü Maraş ise de depremde en çok etkilenen illerimiz Hatay başta olmak üzere ikinci sırada Adıyaman, Malatya, Maraş ve ilçeleri gelmektedir. Aynı anlayışı ve duyarlı tüm şehirlerimiz için, Adıyaman için de tüm şehirlerimiz için de devamlı bekliyoruz.
えっと、さっきですね、ちょっと通訳に間違いがあったかわからないんですけれども、えっと、マラシだけじゃなくて、ハタイ、アディアマン、マラティアとか、あと、アディアマンですね。そちらに関しても地震が影響が大きくなったし、そちらに関しての協力体制もあの非常に大事です。
altı Şubat depremlerinde Adıyaman'da sadece iki yüz altmış dokuz bin yüz on altı bağımsız bölüm, on bine yakın vatandaşımız bölüm yıkıldı, vatandaşımız da vefat etti. Yani depremde altyapısı, üst yapısı tamamen yok olan bir şehir Adıyaman.
とにがつのろくにちに発生してた地震では、えっと、にじゅうろくまんきゅうせん棟の建物が破壊されて、アディアマン県で、で、いちまんにん以上のですね、人が亡くなっております。だから、あの、都市としてはもうかなりあのダメージが大きくありました。
Şu anda belediye başkanı bulunduğum şehirde tabii yeniden inşa süreci devam ediyor. Belediye olarak biz de JICA'nın sağlamış olduğu bir hibe ile altyapımızı yeniliyoruz. Bunun için de bu destek için de teşekkür ediyorum.
現在、市長を務めている都市部での復興災害、災害復興のですね、この段階にて、ジャイカの支援で、インフラのですね、建て替えり、すみません、再構築をですね、やっております。
Depreme dirençli yeni kentlerin inşası konusunda hem deneyim paylaşımı hem de nakdi destek konusunda işbirliğinin devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz.
で、私、
Halkımızın da beklentisi bu yönde.
私たちのですね、望みは、やはりあの災害に強い都市としては、建て、あの復興を図り、えー、それの段階だけに伴わ、伴わない、それ以上のですね、協力体制を続けたいという希望で、私たちも、私たちの国民も希望、期待しております。
JICA'nın bundan sonra vereceği destek de çok anlamlı olacak. Çünkü Adıyaman başta olmak üzere deprem şehirlerinin desteğe devam, ihtiyacı devam ediyor.
と特にジャイカのですね、支援、アディアマンをはじめ、他のですね、場所もかなり必要としております。
E, bu destekler hem yaralarımızın sarılması konusunda hem de yeniden şehirlerimizin yeniden inşası konusunda e, çok yararlı ve faydalı olacaktır. Bu dayanışma aynı zamanda halklarımız arasındaki dostluğu da pekiştirecektir.
この支援、えー、私たちの復興、プラス、あの、新たにですね、災害に強い都市を立て直す。で、その関係での友好関係を、あの、かなり進めると期待しております。
Ben sözü fazla uzatmadan e, burada bulunmamızı sağlayan Türkiye Belediyeler Birliği'ne ve J I K'ya bir kez daha teşekkür ediyorum.